Ulan sizi tanıştıran benim be.
Ulan sizi bir arada tutan benim.
Ulan seni darbeliyle tanıştıran benim be.
Bu kimin arabası?
Mukaddes Hanım'ın arabası.
Bu kimin çantası?
Mukaddes Hanım'ın çantası.
Mukaddes! Aa, torun mu geliyor da?
Anne siz boşanıyor musunuz ya?
Ay nereden çıkardın şimdi bunu ya?
Yapmayın bunları bana.
Artık oyuna ben dahil oldum.
Hoca oyuna yeni oyuncu soktu.
Fatih bu ne ya? Django. Bu gece sizde kalacak.
Lan köpeği ezmişsin, katil oldun.
Bu ne?
Bu ne? Çıkaramadım.
Çok tatlı çıkmışsınız. Sağ ol.
Ben bu aralar hep böyle yürüyorum. Bayağı rahatlatıyor.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.